Ülkemizin en köklü festivallerinden bir tanesi olan Uluslararası Manisa Mesir Macunu Festivali hem Manisa'mızın hem ülkemizin tanıtımı açısından oldukça önemli bir yere sahiptir. Çok değerli hemşerilerim, değerli hazırun. Bu yıl yirmi üç yirmi sekiz Nisan tarihleri arasında dolu dolu etkinliklerle kutlayacağımız festivalimizin açılışını bu güzel mesir karma töreniyle hayırlısıyla yapmış oluyoruz.
Ya Rabbi, gerçekleştireceğimiz mesir etkinliklerini halkımız için, Manisa'mız için, ülkemiz için hayırlı eyle. Her türlü hayırlı gelişmelere vesile eyle Allah'ım.
Anason, kişniş.
Gerçekleştirilecek olan dört yüz seksen dördüncü Uluslararası Mesir Macunu Festivali.
Geçmem lazım. Anam.